Türkiye Curling Federasyonu tarafından Erzurum'da Süper Lig müsabakaları düzenlendi. Müsabakalara 11 kulüpten 160 sporcu katıldı. İlk taşlar 9 Eylül'de atıldı. Curling'de Süper Lig maçları salonun olumsuz şartları nedeniyle ertelenmişti. Kadın ve erkek müsabakaları Erzurum Curling Salonu'nda başladı. Pistlerin satrancı için Süper Lig ekipleri buz pistine çıktı.
Çok güzel maçlar çıkıyor. Burada Türkiye'nin en iyi kulüpleri, en iyi sporcuları yarışıyor. Şu an yarı final maçları oynanıyor. Yarın final maçlarıyla bu ligimiz tamamlanacak.
17 takımla başlayan müsabakalarda yarı finale hem erkek hem kadınlarda dörder takım kaldı.
17 takım vardı toplamda. Kadınlarda, erkeklerde dörder takım kaldı finallere. Yarınki ikincilik, birincilik, ikincilik ve üçüncülük, dördüncülük maçlarıyla son bulacak.
Bu sporcuları yarın final maçlarında şampiyon olabilmek için yarışacak. Öte yandan curling sezonu dünyada da başladı. Milli curling kadın sporcuları İsviçre'de buz pistine çıkacak. Milli formayı taşıyan sporcular dünyanın en iyi ülke takımlarıyla karşılaşacak.
Daha önce biz bu organizasyonlara katılamıyorduk. Çünkü dünyanın en üst sıralamasına sahip ülkeler katılabiliyordu. Bu sene ilk kez bizi de kabul ettiler. Çünkü hem Avrupa Şampiyonası'nda hem Dünya Şampiyonası'nda artık hem kadın hem erkekler yarışabildiği için üst sıralarda da yer aldığımız için bizi bu turnuvaya davet ettiler. Bir 4 gün 5 gün sürecek bir turnuva. Japonya'sından tutun Kore'sine vararak da bütün ülkeler katılıyor. Almanya'dan, İtalya'dan hatta ikişer üçer takımla katılıyorlar. Çok önemli bir organizasyon. Bu bizim bir noktada Avrupa Şampiyonası öncesi önemli bir test müsabakası olacak. Orada kızlarımız en iyi mücadeleyi vererek Avrupa Şampiyonası'na hazırlıklı bir şekilde gitmiş olacak.